Mesut baskıda, Mehmet önüne düştü. Mehmet vurdu ve topu ağlara gönderdi. Savunmada yapılan hata. Yerden pas, bir şut ve top ağlara gidiyor, gol. Ceza sahasında Mehmet kaleciyi yatırdı. Mehmet açı arıyor o da. Tekrar pas Cem. Tek toplar, çok iyi paslaşmalar. Çok güzel bir gol. Orta geldi, bir kafa, çok güzel bir gol. Murat. Cem kazandı o topu. Sol kanada Koray. Koray, onun plasesi tam köşeye. Çok güzel bir bitiriş. Koray'dan 4-1. Yerden pas kanada. Çağatay bomboş kaldı ve topu ağlara gönderdi o noktada. Kanada pas. Bir gol şansı da kaleci kurtardı. Atak sürecek ve penaltı. Topun başında Murat var. Murat vuruyor. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor penaltıdan. Son bölümlere geçiş yaptık artık. Bu arada bir şut. Top sekti, ağlara gitti Alperen. Çok güzel bir gol atıyor. Koray nefis döndü. Koray yerden çevirdi. Mehmet bu kez attı. Atladı. Göktuğ uzaklaştırdı Koray. Tek başına kaleci de kalesinden çıktı. Koray akıl dolu bir gol attı Koray. Hat-trick yapıyor. Kazanıyor Gip. Kızıyla böyle kucaklaştı. Çok güzel görüntüler. Her golden.
Derviş, Derviş. Gel abi gel, sakinleşin gel ya. Gel. Düşüyorum, uzatmayın ya.
Evet, öncelikle tebrik ederiz. Güzel bir mücadeleydi. Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Rakibi tebrik ediyorum öncelikle. Güzel mücadele oldu. Yani maçı sıkıştırdık, 5-4'e geldi ama sonra Koray sağ olsun geldiğini gösterdi bize. 3 tane gol attı. Yani daha iyi olacağız. Daha iyi olacak. Gruplarda biraz şanssız maçlar geçirdik. Koray sakat.